Ay, ay çok heyecanlı bu kitap. Ay. Oo, inanmıyorum. Ay çok heyecanlı. Ay, bir sonraki bölümde ne olacak acaba? Hemen gitmeliyim. Ay, oh, sonunda eve gelebildim. Şöyle uzanayım. Ay, oh. Kitap da çok heyecanlıydı.
Merhaba Barbie, ben geldim.
Aa, merhaba Almina, hoş geldin. Bak sana ne anlatacağım. Yeni bir kitaba başladım, biliyor musun? Bak şu sayfası çok heyecanlı. Dur bulacağım hemen. Neredeydi, neredeydi? Ay hay Allah. Karıştırdım ya. Üf. Of, kaldığım sayfayı bulamıyorum ya. Ay dur bulacağım, hemen bulacağım. Dur, burayı okudum. Burayı da okudum. Burayı da okudum. Heh, işte burada kaldım. Dur şuranın sayfasını kıvırayım da belirginlik olsun. Heh.
Barbie kitabını öyle katlama, kitabına zarar vereceksin. Senin kitap ayracı kullanman lazım.
Haklısın Almina. Ama benim kitap ayracım yok ki.
Kendin yapabilirsin. İstersen ben sana nasıl yapılacağını gösterebilirim.
Harika. Hadi yapalım. Çok merak ediyorum.
Barbie bak, gerekli malzemeler burada. Sulu boya, yapıştırıcı, çubuk ve süslemeler. Hadi başlayalım. İlk önce çubuğu boyayalım. Ben lacivert yapacağım. İşte oldu.
Ben de mor yapıyorum. <laughs> Çok güzel olacak.
Çok güzel oluyor Barbie. Çubuğum kuruduğuna göre artık süsleri yapıştırabilirim. Ben mor böcekli yapmak istiyorum. Yapıştırıcımızı sürelim.
Benimkisi de kurudu. Acaba ben hangisini yapıştırsam? Gökkuşaklı olanlar mı? Kanatlı olanlar mı? Çilekli var. Hepsi çok güzel. Ama bu çilekli çok beğendim.
Evet, o çok güzel olmuş. Dur ben sana alayım.
Çok güzel oldu Almina. Teşekkür ederim.
Benimkisi de bitti.
Evet. Kitabımın arasına koyayım. <laughs> Artık kaldığım sayfayı hiçbir zaman kaybetmeyeceğim.
Güle güle kullan Barbie. İstersen bütün kitaplar için renk renk yapabilirsin. Arkadaşlar, kitap ayraçlarımızı beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Görüşürüz.